Bir kızımız vardı Mersin'de. Kızın yanında ailesine şey demiş: artık maksimum 6 ay evinize götürün, sevdikleriyle son zamanlarını geçirsin. Kızın en büyük hayali Güney Kore'ye gitmekmiş. Kıza dedi ki, dedim bak doktor sana böyle söylemiş. Evet. Peki uzun uçak yolculuğundan dolayı doktorun sana biçtiği 6 aylık süre yorgunluktan dolayı 3 aya düşerse bunun vebalini kim ödeyecek dedim. Dedi ki 12 aya çıkarsa sevabını kim karşılayacak dedim.
Aferin.
Ve bana şunu dedi, ya orada öleyim abi dedi ya da oraya giderken uçakta öleyim deyince anlaştık dedim. Biz her şeyi planladık, ayarladık. Uçuşa az bir süre kala Güney Kore Ankara Büyükelçiliğinden bir yetkili beni arayıp bundan haberdar olduğunu söyledi. Dedi ki Güney Kore'de kanser hastası bir çocuğun neredeyse son dileği İstanbul'da Kız Kulesi'ni görmek olsa dedi. Siz mi daha iyi ağırlarsınız biz mi dedi. Dedim tabii ki biz, yani sokak sokak biliriz İstanbul'u. İşte orada da biz daha iyi ağırlarız deyince bu dileği oraya havale ettim. Kız beni sabaha karşı Güney Kore'den görüntülü aradığında ağlıyordu. Çünkü onun kalması için ayarladıkları otelin camından binlerce onun adının yazılı olduğu balon uçurmuşlar. Benim orada yaptıramayacağım şeyleri yaptırmışlar. Mesela Güney Kore'nin en popüler dünyaca ünlü modacısıyla tanıştırmışlar. Ve sevdiği müzik grubunun konserine götürüp kuliste boy boy fotoğraflar çektirmişler.
Ne diyorsun?
24 ay sonra vefat etti.
6 ay çıktı mı 24 aya?